Arkadaşlar ben Emre. Bugün yanımda Nuh Mert var. Size şöyle göstereyim.
Merhaba arkadaşlar.
Kaç gündür Nuh Mert'le video atmıyorum doğru düzgün. Hatta hiç atmıyorum Nuh Mert'le video.
Hiç atmıyorum. Atmıyor.
Atmıyoruz.
Atmıyor. Atmıyorum demiş.
Arkadaşlar bir de Nuh Mert bugün video attı. Kaç gündür video atmıyordu.
3 aydır video atmıyorum. Vallahi billahi 3 aydır.
Tamam. <laughs> Gençler. Dün attığım video doğru. Orada doğru konuştum. Evet, okul, ikimizin de okulu var değil mi Nuh Mert?
Aynen.
O yüzden video atamıyoruz. Doğru, hızlı. Telefonda süre veriyor değil mi kanka çekerken? Bazı telefonlar.
Kanka ben mesela bundan ebeye girerken ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
Ebeye giriyorum hemen katıl dedirttirmiyor. İlla tam saati geldiğinde katıldırtırıyor.
Böyle oluyor.
Kanka şu tarafa dön de güneş çarpmasın. Şöyle şey dön.
Çok güneş var lan, o da var. Atla. Gel buraya geçelim.
Heh.
Bir de gençler. Nuh Mert bugün video attı. O videonun güzel olduğundan eminim. Hatta size bir izleteyim.
Bir spoiler verelim. Odamı tanıttım.
Aynen.
PUBG'ye gireceğim ben. Sen onu çek videonu.
Anladınız mı gençler ya? Zor bir hayatımız var bizim.
Biz PUBG'yi bile zor oynuyoruz lan.
Ya sus lan. Oğlum. Oyun oynayacakmış mal. Video çekmesin mi bir daha? Yok, çekerim ben.
Ben yarın yine video göndereceğim ha.
Ben de göndereceğim.
Yarın gönderirim. O zaman da çok güzel bir video düşüneceğim, yapacağım.
Arkadaşlar bir günde Nuh Mert'le beraber Karabaşı seveceğiz.
Aynen.
Videosunu yapacağız.
Bir kere de havuzda yüzdüm videosu yapacağız.
Aynen.
İlerleyen zamanlar tabii ki.
Gençler, Nuh Mert burada yüzme bilmiyordu. Ben onu öğrettim. Ben.
Evet arkadaşlar.
Ve gençler sonunda ve sonunda yakın zamanda 30 abone oluruz inşallah. 30 abone olduğumuz zaman 50 aboneye de çok yaklaşırız inşallah. 50 abone de istediğim ilk olarak 100 abone olmak. Cidden.
100 aboneden de fazla olursak o zaman mesela ne diyeyim, 300 abone olduk. Yani ne diyeyim? Bilmiyorum. Bir şeyler yaparız. 2 dakika bekler misin? Beni trollüyor sanırsam. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Mert bay bay de.
Bye bye.